Arkadaşlar Özlem Hocam Yatağan Anadolu'nun rehber öğretmeni. Bizlere bugün o yardımcı olacak. Bu Yatağan Anadolu Lisesi hakkında bir tanıtım toplantısı yapmak istedik. Çünkü nitelikli liselerden sonra genelde okulumuzda ilk tercih edilen lise Yatağan Anadolu Lisesi oluyor. Bu yüzden de merak eden birçok arkadaşımız, soran birçok arkadaşımız oluyordu. Bu sebeple Özlem Hocamızdan böyle bir istekte bulunduk. O da sağ olsun kabul etti tabii ki dedi. Merak ettiğiniz sorularınız olursa da Özlem Hocam anlattıktan sonra sorabilirsiniz. Varsa sonrasında bana da ulaşabilirsiniz. Hocam dilerseniz başlayabiliriz.
Tamam.
Hocam sesim geliyor değil mi?
Buyurun hocam.
Hemen sunumu bir açayım.
Hocam size hemen yetkiyi vereyim, vermedim sanırım.
Tamam.
Tamamdır. Tamam hocam.
Tamam. Öncelikle merhaba sevgili 23 Nisan Ortaokulu öğrencileri. Kısaca tanıtacağım. Yani okulumuzun böyle çok böyle küçük bir okul, çok büyük bir okul değil ama yine de Sevda Hocam'ın dediği gibi tercih edilen bir okul nitelikli okullardan sonra. Yine de size genel bilgileri vereyim. Okulumuz 1996-97 eğitim öğretim yılında eğitim hayatına başladı. Tabii küçük çaplı olarak. Kendi binasına kavuşması tabii çok geç olmuş. Önce Atatürk İlkokulu'nda, daha sonra Kız Meslek Lisesi'nde iki sınıf iki sınıf çalışmış ama en son 2006 yılında okulumuzun inşaatı tamamlanmış ve kendi binasında eğitim vermeye başlamış. Daha sonrasında da yavaş yavaş eksikleri tamamlanmış ve bugünkü halini almış. Şimdi genel bilgiler verecek olursak, Anadolu Lisesi bizim okulumuz ve diğer bütün Anadolu liseleri gibi öğrencileri ilgi, yetenek ve başarılarına göre yüksek öğretim programlarına hazırlamayı amaçlamaktadır. Yani üniversiteye hazırlıyor bizim okulumuz. Eğitim süresi 4 yıldır. Okulumuzun şu an mevcut öğrenci sayısı 423'tür ve yeni gelecek öğrenciler için belirlenen kontenjan 102'dir. 3 sınıf halinde oluyor. Bir okul müdürümüz ve 22 öğretmenimiz görev yapmaktadır. Pansiyonumuz yok ancak Gazi Anadolu Lisesi'nin pansiyonunu öğrencilerimiz kullanıyor. Zannediyorum ki sınırlı bir kontenjan dışarıya da ayrılıyor. Öğrenciler, orada kalan öğrencilerimiz de var.
Okulumuzda 12 derslik var. Konferans salonumuz, kütüphanemiz, kapalı spor salonumuz, çalışma odamız, müzik odamız, fizik laboratuvarı, kimya laboratuvarı, yemekhanemiz, kantinimiz bulunmaktadır. Geçen yılın taban puanı 87 idi ama zannediyorum ki Gazi'nin nitelikli okul olması etkileyecektir puanları. Düşer diye tahmin ediyoruz. Şimdi öğrencilerimiz bizim 9 ve 10. sınıfta ortak dersler görürler. 10. sınıfın ikinci döneminde ise alan seçimi yaparlar. Ben biraz hani Anadolu liselerinin sisteminden kısaca bir bahsediyorum. 10. sınıfta yaptıkları alan seçimine göre 11. sınıfta sınıflar yeniden düzenlenir. İşte sayısal sınıf, eşit ağırlık, sözel ya da dil gibi ya da sözel gibi yeniden sınıflar düzenlenir. Ve 11 ve 12'de, 11 ve 12. sınıfta da bu seçtikleri alana göre eğitimlerine devam ederler. Bizim okulumuzda da yine diğer bütün Anadolu liselerinde olduğu gibi sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil alanları seçilebilmekte. Şimdi yine genel bilgilerden bahsediyorum. Sayısal seçen öğrenciler, bunların birçok gidebileceği üniversitede bölümler vardır. Beslenme ve diyetetik, dil konuşma terapisi, diş hekimliği, tıp, veterinerlik, mühendisliklerin hepsi, ilköğretim, matematik öğretmenliği gibi birçok bölüm sayısal puan türüyle öğrenciler gidebiliyor. Bu arada hani baştan belirttim, bu sayısalla gidilebilecek bölümler, işte eşit ağırlıkla gidilebilecek bölümler vesaire, bunlardan kısaca hızlıca bahsediyorum ama hani bunlara meslek lisesine de gitseniz bu bölümleri kazanma şansınız var. İmam Hatip'e de gitseniz, sağlık mesleğe de gitseniz yine bu bölümlere gidebilirsiniz. İş üniversite sınavında bitiyor aslında. Ama tabii meslek lisesi olsun, İmam Hatip, sağlık meslek vesaire, bunların alan dersleri, stajları çok ağır, çok yoğun olduğu için üniversite hazırlığı biraz daha ikinci planda kalıyor. O yüzden biraz sonra da devam edeceğim bu bölümlere gitmek istiyorsanız Anadolu liseleri tercih etmeniz gerekiyor. Yani bu nitelikli okul olsun olmasın ama bir Anadolu Lisesi sizi üniversiteye ciddi anlamda hazırlar. Meslek liseleri vesaire onlar biraz daha seçtiğiniz oradaki alana göre sizi mesleğe hazırlar. Eşit ağırlık puan türüyle gidilebilecek yine bazı bölümler. İşte PDR, rehber öğretmenlik diyeyim baştan, hukuk, psikoloji, havacılık yönetimi, işte sosyoloji, sosyal hizmet, bankacılık, iktisat, maliye, uluslararası ilişkiler, iç mimarlık ve çevre tasarımı gibi yine eşit ağırlıktan da gidilebilecek birçok bölüm var. Bu arada bunlar çok az bir kısmı bölümler. Hepsi sığmayacağı için yazmadım. Çok öne çıkanları yazdım buraya. Sözel puan türüyle de gidilebilecek bölümler, işte bir sürü öğretmenlik var, coğrafya öğretmenliği, tarih öğretmenliği, edebiyat öğretmenliği, en rağbet gören ve en çok alım yapılan, çok revaçta olan okul öncesi öğretmenliği, gastronomi, özel eğitim öğretmenliği, çizgi film ve animasyon, işte halkla ilişkiler, sinema, dijital medya gibi birçok bölüme sözel puan türüyle gidilebiliyor. Dil puan türüyle gidilebilecek de İngilizce öğretmenliği, Almanca öğretmenliği, işte mütercim tercümanlık, çeviri bilim, turizm rehberliği gibi yine birçok bölüme dil puan türüyle gidilebiliyor. Mezunlarımızdan ben geçen yılın mezunları bizim nerelere yerleşmiş bundan bahsedeyim. Geçen yılın yerleşen sayısı biraz düşük ama pandemi etkisi diyoruz. Çünkü ikinci dönem pandemi başladı ve gerçekten etkiledi illaki mezunlarımızı, öğrencilerimizi. Pandemi etkisinden dolayı yerleşen sayısı birazcık az ama güzel yerlere yerleştiler, yerleşenler de. Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesi var. İki tane hemşirelik var. İki tane 9 Eylül Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği var. Sözelde ilk 10 bin, 20 binlerdeydi bu öğrencilerimiz. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliğimiz var. Anadolu Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği, Fizyoterapi Rehabilitasyon, Bilgisayar Mühendisliği, Sosyal Hizmet, Kimya, Acil Yardım Afet Yönetimi, Ebelik, Sosyal Hizmet, Sağlık Yönetimi, İlahiyat var, İç Mimarlık var, ekonometri, iktisat var ve 2 yıllıklardan da şimdiye kadar söylediklerim 4 yıllıktı. 2 yıllıklardan da madencilik teknolojisi, lojistik, tıbbi laboratuvar teknikleri, doğal yapı taşları, aşçılık, muhasebe ve vergi uygulamaları, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı var ve açık öğretimden de emlak yönetimi bölümüne yerleşti öğrencilerimiz bu sene. Şimdi hani gönül isterdi ki okula gelin, sizi okulda ağırlayalım, okulumuzu gezdirelim ama mümkün olmadığı için ben sizi fotoğraflarla gezdireceğim okulumuzu. Okulumuzun avludan görünümü ve okuldan bakınca da avlunun ve manzaranın görünümü. Biliyorsunuz okulumuz <laughs> birazcık tepede. Manzarası güzel, havası güzel, öyle söyleyeyim. İçeriye girdiğinizde de böyle bir manzara sizi karşılıyor. Okul müdürümüz Burak Yıldırım, müdür yardımcımız henüz yok. Şimdi biraz derslikler ve öğretmenlerimizi ben göstereceğim. Evet, kimya hocamız, Almanca hocamız, evet, İngilizce hocamız, biyoloji öğretmenimiz, evet, ben ve rehberlik odamız. Yine İdris hocamız edebiyat dersinden. Burası bizim çalışma odamız. Buraya işte boş derslerde, öğle araları, teneffüslerde vesaire isteyen öğrenciler buraya da gelip ders çalışabiliyor, kitap okuyabiliyor vesaire. Böyle bir alan ayırdık öğrenciler için.
Burası bizim konferans salonumuz. Oldukça büyük, kullanışlı. Müzik odamız. Ya bizim okulumuz sosyal, sportif ve sanatsal faaliyetleri çok olan bir okul. Hani bu anlamda bence çok şanslı okulumuzdaki öğrenciler. Çünkü iki tane farklı farklı alanlarda uzmanlığı olan beden eğitimi öğretmenimiz var. Bir müzik öğretmenimiz var. Hani bu anlamda gerçekten böyle sanatsal, sportif faaliyetlerimiz çok yoğun olur ve güzel olur. Piyanomuz var müzik odamızda. Bağlama çalan öğrencilerimiz çok fazla. Müzikle gerçekten çok böyle ilgisi olan öğrencilerin çok olduğu ve haliyle de bu anlamda faaliyetlerin çok olduğu bir okul. Yine öğrencilerimizin fotoğrafı. Halk oyunları ekibimiz. Bunu da beden eğitimi öğretmenimiz Hakan Hoca çalıştırıyor. Her özel günde, yani çoğunlukla birçok özel günde onların gösterilerini izliyoruz. Yine halk oyunları ekibimizin bir fotoğrafı. Bu okul gezimizden, Selanik burası Atatürk Evi. Doğa gezilerimizden bir fotoğraf. Bu bizim zannediyorum ki şeydi, halat çekme yarışında şampiyon olan kız takımımızın fotoğrafı bu da. Futbol takımımız, bocce takımımız.
Hocam sesinizi alamıyoruz şu an ama.
Gelmiyor mu sesim?
Şu an geldi hocam.
Geldi mi?
Tamam.
Tamam. Futbol takımımız bu arkadaşlar. Bocce takımımız, voleybol takımımız, okçularımız. Evet, geçen yıl Teknofest'e katılmıştı okulumuz. Hava sporları takımımız bu da. Model roket hazırladılar ve Teknofest'te kızlar Türkiye birincisi oldu. Erkekler de Türkiye üçüncüsü oldu. Yine 2021 Teknofest'e katılmayı planlıyorlar tabii. Bu sefer de alçak irtifa dalında. Umarım yine aynı başarıyı elde ederler. Ben hani soru alayım sorularınız varsa. Hani dediğim gibi küçük bir okul. Böyle anlatacak, gösterecek çok fazla elimde şey yok. Hani az ama öz ve güzel bence çalışmaları var okulumuzun. Okulumuza geldiğinizde öğretmenlerimizin biraz fazla disiplinli olduğunu görebilirsiniz. Çünkü öğretmenler biraz disiplinli bir şekilde üniversite sınavına hazırlıyorlar öğrencileri. Tamamen üniversite odaklı öğretmenlerimiz bu anlamda. Hani o yüzden şey olmaz yani, nasıl diyeyim, bazen öğretmenlerin çok nasıl diyeyim, sert ya da işte zor sorduklarından vesaire yakınır bazen öğrenciler ama hani üniversite sınavı odaklı oldukları için sınavları da o mantıkla hazırlıyorlar. Biraz tabii zor olabiliyor ama dediğim gibi bizim amacımız üniversitede çok güzel bölümlere öğrenci gönderebilmek, hazırlayabilmek. Bütün öğretmenlerimizin amacı bu. Hani nitelikli okul var artık Yatağan'da ama bize nitelikli olsun olmasın bizim için değişen bir şey yok. Biz yine aynı mantıkla, aynı disiplinle öğrencilerimizi üniversitede güzel bölümlere hazırlamaya devam edeceğiz. Öğrencilerin soruları varsa ben cevaplayabilirim.
Arkadaşlar varsa sorularınız Yatağan Anadolu Lisesi ile ilgili.
Hocam, Yatağan Anadolu Lisesi kaç puan alıyor? Okul puanı olarak kaçla alıyor?
Geçen yıl en düşük 87 başarı puanıyla almış. Ama bu yıl biraz daha düşebilir.
Ha, tamam hocam.
Hocam ben de mesela birkaç soru sorayım. Arkadaşlar düşünürken belki merak ettikleri sorular olabilir. Bana da yöneltiyorlar çünkü. Mesela dil bölümü düşünen arkadaşlarımız var ya da sözel. Genelde hani sayısal ve eşit ağırlık alanları kesin açılıyor Anadolu liselerinde ama bildiğim kadarıyla hani İngilizce sözel sınıflar biraz daha sayı hani tercihe bağlı olarak açılıyor. Mesela Yatağan Anadolu Lisesi'nde dil sınıfları, sözel sınıflar mevcut mu şu an için?
Burada yönetmeliğe göre hareket ediliyor. Sayı tutmadığı için maalesef sözel uzun bir zamandır açılmıyor. Ben 3 yıldır, 4 yıldır hatta bu okuldayım. Ben burada olduğum süre boyunca hani sözel isteyenler oluyor. 3 kişi, 4 kişi ama yönetmelikte 10 kişi olması gerektiği yazıyor. O yüzden açılamıyor sözel. Ha, talep olsaydı, en az 10 kişi isteseydi açılırdı.
Hı hı.
Dil bölümünde bazı seneler 10 kişiyi buluyor, talep açılıyor. Bazı seneler 10 kişiyi bulmadığı için açılamıyor.
Hı hı.
Tamamen talebe bağlı. Yoksa hepsinin de açılması mümkün. Tamamen öğrencinin talebine bağlı. Yabancı dil mesela hep İngilizce odaklı ama gerçi bizim okulda da şimdiye kadar hiç açılmadı Almanca falan ama pek talep olmuyor. Dil bölümünde genelde İngilizce'de 10 kişiyi bazı seneler bulduğumuzda açılıyor öyle.
Hı hı.
Ama sözelde dediğim gibi isteyenler oluyor ama hani 3 kişiyi 4 kişiyi geçmediği için açamadık.
Hı hı.
Yoksa öğretmenler olarak biz de istiyoruz aslında bir sözel bölümümüzde olsun, bir sözel sınıfımızda olsun istiyoruz ama sayı tutmuyor.
Evet. Bir de şeyi sorayım, dil demişken şunu merak ediyor öğrenciler. Ben hani bazı soranlara cevap verdim ama buradan diğerleri sizden de duysun isterim. İkinci bir yabancı dil Anadolu Lisesi'nde oluyor mu diye soruyorlar. Onu da sormuş olalım.
Var. Birinci yabancı dilimiz İngilizce, ikinci yabancı dilimiz de Almanca.
Evet, Almanca her öğrenci görüyor benim bildiğim kadarıyla.
Tabii her öğrenci. Aynen, aynen. İngilizce ve Almanca her öğrenci görüyor.
Evet, şeyden chat bölümünden de soran arkadaşlarımız olmuş polislik için ya da mühendislik için diye. Hocam zaten cevapladı mühendislikle ilgili olan kısmı. Polislik için de daha önce ben de söylemiştim. Liseden, hangi liseden mezun olursanız olun bitirdikten sonra polis olmanız mümkün arkadaşlar. Varsa başka sorunuz onları alabiliriz. Özlem Hocam buradayken, aklınıza soru varken bence bu fırsatı kaçırmayın, sorun. Var mı sorusu olan?
Başka fotoğraf istemişler ama şu an için <laughs> elimde başka fotoğraf yok. Bunlar da öğretmenlerden topladığım fotoğraflar. Bir web sitemizi de inceleyebilirsiniz. Orada ya gerçi çok acayip farklı fotoğraflar yok ama hepsi, ben de bunların birçoğunu oradan aldım zaten. Dediğim gibi küçük bir okul okulumuz. Yani çok böyle fazla fotoğrafımız başka yok. Bunlar var.
Evet, küçük ama başarılı bir okul olarak görüyor bizim öğrencilerimiz de. Hani birçoğunun hedefinde gerçekten Yatağan Anadolu Lisesi var.
Evet, evet.
Bu yüzden gerçekten çok iyi oldu hocam. Sizin ağzınızdan da dinledik. Biraz olsun hani okulu fotoğraflarıyla tanıdık. Çünkü çok yukarıda bir de o yüzden birçok öğrenci bilmiyor aslında nerede, nasıl bir okul bilmiyorlar.
Evet.
O yüzden ben de görmüş oldum hatta. Çok iyi oldu.
<chuckles>
Çok teşekkür ederiz. Sorusu olan yoksa arkadaşlar sonlandırabiliriz.
Rica ederim.
Daha sonra aklınıza soru gelirse bana iletebilirsiniz. Ben Özlem Hocam'dan tekrar iletişim kurup öğrenip size dönebilirim. Yoksa sorunuz?
Son olarak şey söyleyebilirim. Hani servisler de var bizim okulumuzda. Hani taşımalı eğitim veriyor okulumuz ama özel servisler de var Yatağan'ın içinden gelenler için.
Hı hı. Şey nasıl hocam? Onu da aklıma gelmişken siz söylemişken hani öğle arası yeme içme olayını nasıl hallediyorsunuz?
Öğle arası ya 1 saat 10 dakika kadardı herhalde, bayağı olduğu için hatırlıyorum, 1 saat 10 dakika kadardı ve öğle arasında işte taşımalılar için yemekhanede onlar gidiyor.
Evet.
Onlar yemeğini oradan yiyor. Diğer öğrencilerimiz de işte kantinden yiyebiliyorlar.
Yemekhane mevcut yani okulumuzda.
Tabii yemekhanemiz mevcut taşımalılar için.
Hı hı.
Diğer öğrenciler için de yine kantinimiz mevcut. Kantin içinde yine küçük bir alan var, masalar vesaire. Hani keşke onun da bir fotoğrafı olsaymış ama yine öyle bir alanımız da mevcut yani diğer öğrencilerimiz için.
Hı hı. Peki hocam teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok aydınlatıcı oldu bizler için de.
Rica ederim.
Dediğim gibi yine sorusu olan olursa bana ulaşsın. Ben bilgi edinip size tekrar dönmeye çalışırım. Sizin eklemek istediğiniz bir şey yoksa sonlandırabiliriz Özlem Hocam.
Yani ekleyeceğim, hani ben de başka bir şey var mı diye düşünüyorum çocukların hani bilmesi gereken diye ama ya en önemli şey zannediyorum taban puanı en çok merak ediyorlar. O da 87 dediğim gibi.
Evet. Hı hı.
Biraz daha düşebilir bu sene. Yani hani Gazi nitelikli okul oldu, bizim okul hani durumu ne olacak diye hani düşünmesinler. Biz düşünmüyoruz. Çünkü biz önceden de hani üniversite sınavı, üniversite odaklı olduğumuz için hani yine aynı şekilde devam edeceğiz.
Evet.
Öğrencilere de hani şimdiden başarılar diliyorum. Sonuç ne olursa olsun bence hani üzülmesinler. Her şey bireysel çabaya bakıyor sonuçta. Hani en iyi liseye de gitseler çalışmayınca yine iyi bir üniversite kazanamayabilirler. Ya da hedeflediklerinin dışında başka bir lise kazansalar, başka bir liseye yerleşseler bile yine üzülmesinler. Hani bireysel çabalarıyla vesaire yine çok iyi üniversiteleri kazanma ihtimalleri hep var. Yani bu hiçbir şey için son olmayacak. O yüzden bence o rahatlıkla girsinler sınavlara. Başarılar diliyorum onlara şimdiden.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun söyledikleriniz için de. O halde sonlandıralım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Özlem Hocam tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Rica ederim. Sağ olun siz de hocam.
Bitirmeden Mahmut bir soru sormuş. LGS'ye girmeyeceğim. Okula gidebiliyor muyum? Evet, bunu daha önce de çok söyledim aslında ama LGS puanına bakmıyor Yatağan Anadolu Lisesi. Okul ortalamasıyla alan bir lise. Yine söylemiş olalım buradan da.
Bir mesaj daha gelmiş bu arada.
Görüşmek
<laughs> Pardon böldüm. Sözelden hukuk bölümüne gidebiliyor muyuz diye bir soru gelmiş de sözelden hukuk bölümüne gidemiyorsunuz. Sözel bölümle alanlar bellidir. Yani bu hani internet imkanınız varsa bir Google'dan bakarsanız sözelden alan bölümler, eşit ağırlıktan alan bölümler diye detaylı. Yalnızca belirtilen puan türüyle o bölümlere gidebiliyorsunuz. Eşit ağırlık puan türüyle hukuk bölümüne gidebilirsiniz. Sözel alan seçip sözelde okuyup da hukuk bölümüne gidebilirsiniz ama her şey üniversite sınavına bakıyor YKS. YKS sen sözel bölüm öğrencisi olsan bile YKS'de eşit ağırlık sorularını çözersen bu şekilde gidebilirsin. Sözel sorularını çözerek hukuk bölümüne gidemezsin ama sözel alanda olup da eşit ağırlık sorularını çözerek hukuk bölümüne gidebiliyorsunuz. Biraz karışık olmuş olabilir ama anlatmaya çalıştım.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun yeniden.
Rica ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere Özlem Hocam. Teşekkürler yeniden.
Görüşürüz hocam, rica ederim.